Bana para ver, bana para ver. Okey oynamıyor. Herkes Fan 101 okeydi.
Ya olur mu öyle şey? Bir uygulama o taşların cazibeli şakırtısını sana hissettirebilir.
Ama her ay sonu telefon hediye edebilir.
Yapma ya. Peki ortağına attığın o bakış. Oğlum 3. yıla özel etkinlik yapıyorlar.
At yarışı, slot sirk, birçok farklı seçeneği var. Ya bununla baş edemezsiniz oğlum.
Ya taşları kararken birbirine dokunan o eller.
Senin niyetin pek okey oynamak.
Peki okey çektiğinde ortağının bacağına masanın altından yapılan şehvetli dokunuşlar.
Ben bir daha seninle okey mokey oynamam ya. Kanka söylesene, nerede indireceğiz Fan 101'i?
Yazıyor, yazıyor. Komşularımın deprem sanıp dışarıya çıktıkları gecenin ayrıntıları yazıyor.
Kimi düdükledin lan? Peki bilen Salih.
Abi sayfa 2'de bütün ayrıntılar var.
İnşallah karım değildir ya.
Yaz.
Son 3 saniye. Değerli yurttaşlar, eski kız arkadaşım Azal tam 7 kez kürtaj yaptırdı.
Lan ne zaman oldu öyle bir şey? Uydurma saçma sapan.
Dönmüyor mu bana?
Ne dönmesi lan? Dönülür mü bu saatten sonra? Seviye mi bıraktın?
Kürtaja para yetiştiremeyince sonuncuyu ben kendim kokteyl pipetiyle yaptım.
Sevgili dostlarım merhaba. Yerinizde olsam dolar alırdım. Çünkü yükselecek. Yükselmese bile sonuçta yeşil ve yeşil huydur bende.
Doğru diyor oğlum adam, ben dolar alıyorum.
Sade bir anlatımla açıklayayım. Enflasyona bağlı emtianın nominal değer ve sınai endeksteki yüksek lansman oranına bakınca dolar yükselecek ama tabii ki de ne diyoruz? 7. Kanka ben de biraz daha dolar alacağım.
Bir önceki ekonomist ne dediyse ben iki katını söylüyorum. Dolar 20-30'u bulur. İzlemezse izleme, ben de istiyorum efendim. Doları tutabilirsen ya. Gitti gidiyor.
Ben dolar alıyorum demiştim değil mi? Kesin alıyorum.
Babaanne! Al tavşan vurdum. Akşama aş edersin. Hoş geldin beyim.
Ya baba ne yaptın? Ben dedim çok üstüne gitme şey yapma.
Dedeyus, sen atanla nasıl böyle konuşursun? Beyim destur ver alayım şu zındığın kellesini.
Ha yaşa torunum vallahi ya. Oğlum ben kötü bir şey demiyorum ki. Öğren kültürünü ama bu kadar bağımlı olmana gerek yok yani.
Sus! Emperyalist köpek.
Hay maşallah torunuma. Daha emperyalist bile diyemiyorsun ya. Bak yavrum, harf inkılabı.
Bir gecede cahil bırakıldı.
Kılık kıyafet kanunu.
Batının oyunu.
Oh ye torunum. Ya baba çocuğu Tesla olarak verdik, Bamsı Bey olarak geri aldık. 800 yıl geriye gittik.
İkinci el ve sıfır araç alımlarında şok.
Ne oldu ne bu? Reklam 50 lira ver de reklamı atlasın, gelin kime şıllık demiş, öğrenin hadi çabuk. Al hadi 50 lira al, anlat ey. Annen dedi babaannemi kastederek. Sonra babam düzgün konuş annem öyle diyemezsin dedi. Ne konuşacağım be dedi. Hakan abim bile diyor dedi senin annen. Ne demiş Hakan, ben anlamadım. Yok oraya Hakan'ın oğlan telif atmış. Orayı küçük torundan dinleyeceğiz. Sen devam et oğlum.
Ya öyle rahatım ki diyorum. İyi ki diyorum emekli olmuşum. Tamam canım hadi sonra görüşürüz o zaman. Hadi. Anlamadım sen de çalıştır.
5 dakika geçti. Bu böyle olmayacak ya.